Nefes darlığı, öksürük ve balgam gibi yaşadığınız kalıcı solunum semptomlarının arkasında shawarma ve fast food tüketmek olabilir. Bu konuyu araştırmak için Dr. Jameel Al-Qudsi ile bize katılın. Mısır, Ürdün, Türkiye ve Pakistan'da yürütülen 4 araştırma, fast foodların kadmiyum ve kurşun gibi ağır metallerle kirlendiğini gösterdi. 5. Mısır araştırması alarm veriyor, 90 tavuk ve fast food örneğini test ettikten sonra bunların ağır metaller içerdiğini ve insan tüketimine uygun olmadığını tespit etti. Bu numunelerdeki kurşun ve kadmiyumun varlığı izin verilen konsantrasyonları aşmıştır. Kurşuna maruz kalanların yaklaşık %63'ü nefes darlığı, balgamlı öksürük ve hırıltı gibi solunum sorunları yaşıyor. Kadmiyum zehirlenmesi amfizem ve kronik obstrüktif akciğer hastalığının görülme sıklığının artmasıyla ilişkilendirilmiştir. Zehirli Maddeler Kayıt Ajansı kadmiyumun akciğer kanserine neden olabileceğini belirtiyor. İlerleyen bölümlerde mizan diyeti sistemini kullanarak bu toksik metalleri yok etmenin yollarını açıklayacağız. Daha fazlası için bizimle kalın.